Ürün listeleri toplu olarak içeri nasıl aktarılır? Depo yönetimi nasıl yapılır? Bunlara bakacağız. İş içerisinde ürün ekleyebilmemiz için ilk önce ürünlerin girilmesi gerekmektedir. Daha fazla menüsünde ürünler sekmesini açıyoruz. Ürünleri manuel veya toplu olarak ekleyebiliriz. Yeni ürün ekle butonuna tıklıyoruz. Burada ürün adı ve fiyatı zorunlu alandır. Eğer fiyat bilgisi girmek istemiyorsanız sıfır diyerek ürün eklemesi gerçekleştirebiliriz. Ürün için birim, numara, etiket bilgilerini burada girebiliyoruz. Bu alandaki bilgiler özel alan bilgileridir. Ürünleri tanımlarken gireceğiniz bilgileri siz de özelleştirebilirsiniz. Özel alanların nasıl eklendiğine ise birazdan bakacağız. Ürünü eklemek istediğimiz depoyu burada seçiyoruz. Sonrasında ürünün stok bilgisini giriyoruz. Ürün resimlerini bu alan içerisinde bilgisayarımızdan yükleyebiliyoruz. Sonrasında kaydete tıklayarak işler içerisinde kullanılmak üzere ürünümüzü eklemiş oluyoruz. Ürünleri tanımlarken ekstra gireceğimiz özel alan bilgilerini sağda işlemler menüsünde özel alanları yönet diyerek yenisini ekleyebilir, düzenleyebilir ve silebiliriz. Burada yeni alan ekle diyerek ürün özel alanını belirliyor ve cevap tipini yazı, sayı, çoktan seçmeli olarak burada belirliyoruz. Ürün listelerinizi toplu olarak içeriye aktarabilmemiz için öncelikle Sapiyon'daki ürün kartı formatına uygun hale getirmemiz gerekiyor. Eğer ürünümüzde özel alan bilgisi belirleyeceksek öncesinde bu özel alanların eklemesini yapmış ve sonrasında en az bir ürünü dışarı aktarmış olmamız gerekiyor. Bunun için bir ürünü seçerek dışarıya aktar diyoruz. Sonrasında dışa aktarılan dosyalar içerisinde ilgili dosyayı bilgisayarımıza indirdikten sonra tüm ürün bilgilerini doğru bir şekilde yerleştiriyoruz. İçeri aktarılacak ürünlerin depo isimlerini girerek belirli depolara istediğimiz stokları da toplu olarak girebiliriz. Ürün listemizi hazır hale getirdikten sonra ürün içe aktar diyerek ürün listemizi toplu olarak eklemiş olacağız. Aynı şekilde yine burada tüm ürünleri dışarı aktar diyerek var olan ürün listemizin tamamını yine Excel formatında dışarıya aktarabiliriz. Ürün kartından daha fazla detaylarını, hangi depoda kaç adet olduğunu ve hangi işlerde kullanıldığını görebiliyoruz. Depolar sekmesinde oluşturulmuş depoları ve bağlı çalışan bilgilerini görebiliriz. Ayrıca yeni depo oluşturabilir, depodan depoya ürün aktarılabilir ve yeni stoklar ekleyebiliriz. Düzenle seçeneğinden depo isimlerini ve bağlı olan çalışanları düzenleyebiliriz. Yeni bir depo oluşturmak için ise yukarıda yeni depo oluştur sekmesini kullanıyoruz. Burada yine bir veya birden fazla çalışana bağlanabilir veya bağımsız depo oluşturabiliriz.
Depolar arasında ürün aktarımı yapmak için işlemler menüsünden ürün aktar sekmesini tıklıyoruz. Burada ürünün çıkışını yapacağımız depoyu ve aktarmak istediğimiz depoyu seçiyoruz. Aktarmak istediğimiz ürünün adını yazarak sistemden çağırıyor ve kaç adet aktaracağımızı belirleyerek aktarımı gerçekleştiriyoruz. Aynı alan içerisinde farklı bir ürün aktarımı yapmak için de buradan yeni bir aktarım alanı oluşturabiliyoruz. Herhangi bir ürüne stok eklemek için işlemler menüsünden stok ekle diyerek eklemek istediğimiz ürünü, miktarını ve kaydedileceği depoyu belirleyip stok güncellemesini gerçekleştirebiliriz. Yeni bir stok ekleyebilmemiz için o ürünün daha önceden ürünler listesine eklenmiş olması gerekiyor. Depo sayfası içerisinde o depoda bulunan ürünleri listeleyebiliyor, stok durumunu, yeni girişleri ve eksilmeleri görebiliyoruz. Buradaki arama ekranından ürünün adını yazarak depo içerisinde arama yapabiliyoruz. Ürünün stok bilgisinde bir güncelleme yapmak istiyorsak, yine buradaki düzenleme alanında ilgili düzenlemeyi yapabilir ve düzenleme nedenini belirtebiliriz. Aynı zamanda düzenleme nedenini de yine alttaki aktivitelerden görüntüleyebiliyoruz. Burada girişi yapılan ürünlerin farklı bir depodan mı aktarıldığı yoksa yeni mi giriş olduğu ve düzenlemenin ne zaman yapıldığını görebiliyoruz. Kullanılanlar kısmında ise işler içerisinde kullanılan veya farklı bir depoya aktarılmış olan ürünleri tarihi ile birlikte görüntüleme şansımız var. Sağ üstteki takip et butonu ile bu depoda yapılan herhangi bir değişiklik için uygulama üzerinde bildirim alıyoruz. Buradaki butonu tıkladığımızda bu depoda yapılan herhangi bir değişiklikte uygulama içerisindeki bildirimleri kontrol edebiliriz. Aşağıda depo üzerinde yapılan işlemlerin genel akışını ve kimler tarafından yapıldığını da görüntüleyebileceğimiz bir aktivite alanı var.